Tabii ya.
Şu adamlar
Elle at vere olmaz bizim ara. Bu ne kadar hasta bu dolu dolu veriyor ya.
Oluyor da ne edeyim ki böyle Böyle şey edelim hiç olmazsa.
çare.
Böyle temizleyelim.
Temizle bakalım.
Temizleyelim.
Şu rezilliği gör.
Vallahi biz vallahi ben elimden gelen uğraşıyorum. Ben bunu ya isterim bakalım valiliğe de çıkacağım. Daha olmasa Ankara'ya da gitmek şeyim var ya.
Hiç olmaz. Kendine buraya gelip görmesi lazım bu yeri.
Ha.
Özel idare gelmiyor mu buraya özel idarede?
Özel idare müdürü ben söyledim dün Yılmaz'da. Adam tamam dedi, ben biliyorum. Biliyorsan müdürüm dedim ben.
Diyor gelmem diyor da bak demedin.
2009'dan devlet su çakıl. Dediler arkadaşlar, dediler biz dedim öncelik ne sananmıyor. Burada taşımamız var. Taşıma olmasa bir şey değil dedim. Taşıma olan bir yerde bir çoluk çocuğu yazık değil mi?
Günah.
3 kilometre yaya.
3 kilometre buçukta gidip geliyor.
Ha, yaya.
Üstelik de saat 4'te 5'te geliyor bu arabalar.
Ha. Tabii.
Ya uyandırmasını gerekiyor.
Vallahi ben işte elimden geldiği kadar bunu uğraşacağız.
Sen bilirsin muhtarım. Bu mahremiyet bölgesi.
Tamam. Daha aşağılar bakalım, bir aşağılara gidelim.
Daha buradan kötü. Aşağılar daha Aşağılar
Ha, aşağılar tamam. Ha, bu başı burası bunun.
başı bu. Aşağı.